Normalde bir kadın hastaneye sevdiğini ziyarete geldiğinde başını göğsüne koyup ağlar. Ama senin gözyaşların çok kıymetli. İş insanıyım ben. Böyle bir zararı kaldıramam.
Lütfen biraz dinlen. Daha iyileşmedin Shaurya.
Sen geldin ya, hemen iyileşirim ben. Meg, buna inanmıyorsun değil mi? Kanta yengeyi gerçekten ben kaçırmadım.
Evet biliyorum. Başından beri biliyorum. Yarın herkes bunu öğrenecek. Annemle konuştum, ilaçlarını almıyormuşsun. İlaçlarını ben versem yine de almaz mısın?
Annem seni arayıp beni mi şikayet etti yoksa?
Şikayet etmek için değil. Sevdiği için aradı.
Anladım. Peki ya sen?
Her şeyi söylemeye gerek yoktur.
Mehek, seni...
Şşt, çok konuşuyorsun.
Lütfen benden uzaklaşma. Asla beni bırakıp gitme Mehek.
Ben senden hiçbir zaman uzaklaşmadım. Hep buradaydım ben. Yanındaydım. Ve sen, sen de benim kalbimdeydin. Ağlama. Çünkü senin gözyaşların da değerli. Hadi. Sen uyu şimdi. Yarın sabaha kadar her şey düzelecek.
Mehek, seni çok seviyorum.
Uyu hadi.
Seni seviyorum Mehek.
Şorya'nın adını hayatından temelli olarak çıkaracaksın. Bütün bağlarınızı koparacak. Eğer bu şehri terk edip gitmeni istersem gideceksin.
Şorya'yı kurtarmak istiyorsan bana söz ver. Sonsuza dek uzak duracaksın ondan.
Asla beni bırakıp gitme Mehek. Seni seviyorum.
Bay Ratan, Mehek'e iyi bak lütfen. Ona göz kulak ol. Onu bu şehirden uzaklaştırıyorum. Bunu yapabilmek o kadar güç bir şey ki. Bu dünyada güvenebileceğim çok az insan var.
Hayır Bayan Kanta. Seni temin ederim. Bana olan güvenini asla boşa çıkarmayacağım. Hem Mehek benim de kızım gibidir. Sen hiç merak etme.
Mehek, otobüs biletin. Ratan amcan yanında olacak. Sana bakacak.
Peki yenge. Kendine dikkat et, olur mu? İyi günler.
İyi günler. Mehek, senin iyiliğin için bunu yapıyorum.
Merak etme yenge. Kimse nerede olduğumu öğrenemeyecek. Ve Shaurya ile de konuşmayacağım. Sen... Sen ne istiyorsan yapacağım. Shaurya'nın eskiden üzerimde hakkı vardı. Ama artık o hak senin. Eğer sen söylersen, ben canımı bile veririm. Gidelim amca.
Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.